Peki giderken?
Bu komünistler şeye niye takılıyor?
Yok. Tasarruf.
Valize niye takılıyor? Onu anlamıyorum ben de.
İtibar öyle mi? Yani hepiniz dediniz ki ya bak bunlarda konvoy yok. Şimdi hadi sizi Almanya'ya götüreyim. Merz'in konvoyuna götüreyim. Merkel'in konvoyuna götüreyim. Ben yadırgamıyorum. Devlet yönetiminin farklı bir şey olduğunu söyledim zaten geçen.
Ya niye bu?
Git.
Ben de anlamadım. Allah Allah. Tam gelmiş valizine. Yani Almanya Başbakanı gelirken valizini taşımış. Yanına da mini etekli koruması mıymış?
Şimdi geliyor.
Mini etekli koruması.
Mustafa'nın çok hoşuna giden görüntü.
Hı.
Alıp da baş tacı etmişti bu görüntü gelirken.
He. Hadi Özışık adı.
Şimdi bir daha oynat Mustafa. Baştan oynat. Geldiğimizde bu adam bir de gidişi var da.
Bu gelirken giderken ne oldu? Reklam. Ulan ben de her zaman böyle şu reklamla 11 saniye mi yiyorsun ya? Allah Allah. İçine sıçıyor şu reklamla. Tam duruyor duruyor. Ben video an çekerken Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. İçine ediyor ya. Al 15 dakikaya çıktı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ha giderken adamın kafası çıktı.
Aa, aa Mustafa, Mustafa! Hayır, oğlum Mustafa'ya seslenmiyor.
Oğlum Mustafa'dan.
Mustafa Sandal. Nerede bu adamın bavulu?
Tam da nesine takılıyorlar ben de onu bilmiyorum.
Bu kendi bavul taşıyordu ya. Bu adamın bavulu nerede kardeşim?
Komünistler böyle ufak tefek şeye çok takılıyorlar ya.
Sen mi ayarladın yoksa? Hani kendi
Şöyle geri sardım. Adam orada güya karınca incitmiyor, öbür tarafta deveye hamutuyla götürüyor yani. Orada öbür tarafta İsrail destekliyor. Bunun nesine aldanıyorlar ben onu anlamıyorum. Demek ki Mustafa Sandal da şey İsrailce. Aha bu da.
yorumlarda sana gereken dersi verecekler dediğimde sizden bahsediyorum.
Yani sus diyor. Özgür tarafsız bir gazeteci olması gereken son cümlesine de yorumlara da sana gereken dersi verecekler diye hedef gösteriyor.
Yani bu adama amandır saldırın, boğazlayın falan demedim. Sosyal medyada sadece Twitter'da falan bahsetmedim.
Yorumlara baktım da işte senin için ters gitmiş. Madem şarkılarımı seviyorum hadi sana geçmiş olsun.
Buradan bahsettim. Çünkü o esnada sizin gelen yorumlarınız Mustafa Sandal'ı çok anlayışla karşılayan yorumlar değildi.
Hadi Özür, devlet yönetiminin konser sahnesi sana Mustafa Sandal, Almanya Başbakanı Merz'in bavulunu taşıyan hallerine çok içerlemiş olacak ki kendince Erdoğan'a gönderme yapmış.
Kızıyordunuz. İşte almış onu diyor ki Hadi Özışık beni hedef gösteriyor. <laughs> Yorumlarına baktım da işler senin gibi senin için ters gitmiş.
Çare bir bavulda aramaya kalmak da ne bileyim şarkılarını beğendiniz.
Hah, ben dediğimde buydu.
Ah.
X hesabında benim için yorumlarda işler ters gitmiş.
Şarkılarını beğendiğimiz ve sanatı icra etmesini beklediğimizdi.
Niye? Çünkü Mustafa Sandal'ın takipçileri ve zaten Özışık ailesine
Ya da ben de bunu anlamıyorum. Bu solcular, komünistler neden böyle bu şey, ufak tefek şey? Yani öbür tarafta da eski Cumhurbaşkanı, güya kırmızı ışık da benim, öbür tarafta 300 sene, 500 sene teröristi serbest bırakıyordu yani.
Bir kitap fırlatıyor. Senin aha giderken hatta adam hani bavulu yok dedi.
Almanya Başbakanı mütevazı bir görüntü sergiledi değil mi? Ve Mustafa Sandal'la birlikte onun gibi düşünenler, onun gibi Recep Tayyip Erdoğan'a
Gelirken bavulu. Ya bunda ne var ya? Adam gidiyor İsrail'i destekliyor. İsrail ne diyor? İsrail askerleri hem İsrail Filistinli kadınları tecavüz ederken yakalandılar. Onu da göstersene, Cüneyt Özdemir açıkladı.
Almanya Başbakanı mütevazı bir görüntü sergiledi değil mi?
Ya Allah Allah.
Ve Mustafa Sandal'la birlikte onun
Neydi o? Dur Cüneyt Özdemir o şeyini açayım. Askerleri ya şey yapmış. Cüneyt Özdemir var mı ortada ya? Şimdi bakayım İsrail'li askerler. Onu niye görmüyorlar? Sen de onu göstersen ona. Lan bu bizdeki komünistler acayip bir mahluklar ya. Allah Allah. Adam ne orada pontonu çekti, yürüdü diye. Niye? Hadi pontonu da mı çekmedi? Niye kendi valizini arabadan almış? Tayyip Erdoğan'ı ben de gördüm kendi valizini alırken. Video yok, telefon yoktu. Burada Aho'ya gelmişti belediye başkanı. Arabanın korumaları orada sürdü. Koruma pardon sordu. Dedim ya ne vardı ne pardon. Bir baktım araba arkasından kendi valizini alıyordu Tayyip Erdoğan. Kendi bavulunu valizini alıyordu. Şahsen gördüm ben bunu yani. Bu Rotterdam'a Aho'ya gelmişti. O zaman Grup Haykırış da gelmişti. Enver Ören de vardı. O zaman Feyzullah Koçyiğit'in Çığlık diye bir kaseti var çıkmıştı. O da vardı. Allah Allah. Şimdi yaparım Cüneyt Özdemir. Şimdi Cüneyt C çabuk çıkar inşallah. Ü Ne Lan bir şey de hemen gazete tamam çıktı. Cüneyt Özdemir. Aha. Buldum. Hangisiydi o videosuna? Sudan'da neler oluyor? Aha. Burada Filistin'de gerçek ne?
Aslında biraz meseleyi de
İsrail şey, aha burada Filistin'de kadınlara tecavüz ederken yakan çıkanı. Bunu niye görmüyorlar?
Arda, üç şey konuşalım seninle.
Filistin'i destekliyorlar.
Bir tanesi İsrail bu sabah çok hareketli uyandı. İsrail'de çok iğrenç bir olay vardı.
Bak iğrenç bir olay ya.
Ne kadar bulunamadı. Birkaç saat önce de yeni haber geldi ki gözaltına alınmış meğerse. Çünkü arabası bulundu. Ortalık bir ayağa kalktı ya acaba kaçırıldı mı öldürüldü mü diye. Büyük bir siyasi kriz var şu anda.
İsrail savcı bunu açar çıkar. Aha bak. Bak Filistin kadın duvara dayıyor, sikiyorlar burada ya İsrail askerler.
Bakın görüyorsunuz bir tane İsrailliyi oraya dayıyorlar. Yani manyaklığa bakar mısınız, psikopatlığa?
Tecavüz ediyor. Aha.
Ne de adamlar etrafını gördüğünüz bu şeylerle kapatıyorlar.
Şu şeylerle, onun şeylerle kalkan gerizekalı.
Ne de
Daha kalkanı biliyorsun.
yani insanın ruhu tutuluyor yani şey.
Gazetecilik yapıyor. Şeylerle diyor.
Ve de bu adamların birkaç gündür davaları var anladığım kadarıyla.
Kalkan, kalkan.
Yüzlerinde maskelerle bu davalara geliyorlar.
Kurşunlara karşı çelik kalkan. Aha bunlar.
Ve de işte bakın böyle ve de çok övünüyorlar biliyor musunuz? Yani hani kendilerinden yaptıklarından ve de çok kızgınlar. Neden bu ortaya çıktı?
Aha.
Neden teşhir edildiler diye. Benjamin Netanyahu da bunun arkasında duruyor.
Olay ne zaman yaşanmıştı? Kadın kim? Biraz anlatsana Arda.
Aslında olay geçtiğimiz yıl yaşanmıştı.
Şu savcı kadın artık ortaya çıkardı.
Cüneyt Bey hatırlarsınız, o zaman da haber yapmıştık. Sde Teyman hapishanesi var, askeri hapishane olarak geçiyor İsrail'in en sert hapishanesi.
İsrail'in kendi savcısını tutukluyorlar. Dünyada savcılar tutuklama yapar.
Zaten bütün bu yani Filistin mahkumların çoğu da orada tutuluyor.
İsrail'de kendi savcı tecavüzünü ortaya çıkardı diye savcıyı tutukluyorlar.
Kanal 12 televizyondan bu yayınlanmış. Hatta o zaman bile bunun yayınlanması bir şok etkisi yaratmış. Hani bu nasıl sızdı diye. Sonra bugünlerde öğreniyoruz ki bunu sızdıran askeri başsavcı bir kadın Yifat Tomer Yerushalmi, kendisi bu medyaya bunu veriyor.
Ya Mustafa'dan bizim komünistler bunu görmüyor mu?
Ve bunun ortaya çıkmasından sonra da dediğiniz gibi geçtiğimiz günlerde kayboluyor.
Aha medya. Ve bu kadın tutuklanıyor. İsrail savcısı kayboluyor.
İntihar notu da yazdı. Arabasının ücra bir yerde, ıssız bir yerde bulunduğu söyleniyor. Hani muhtemelen acaba kadın infaz mı edildi diye konuşuluyordu dün.
Ha, bunu niye bu kadının yiğitliğini konuşmuyor ya?
Böyle bir durum vardı. Ancak bu sabah açıklama geldi ki gözaltına alındı. Ve bu gözaltında dediğiniz gibi aslında siyasi bir kriz ve siyasi baskılar sonrasında oldu. Hani kriz ya da baskı derken ne beklersiniz? Ya kadını serbest bırakın. Hayır, asla öyle değil. Tam tersi.
Ya bak.
Bu her zaman konuştuğumuz iki aşırı sağcı bakan Smotrich ve Ben-Gvir kendisini açık açık hedef gösterdi.
Kendi asker ha bu tecavüzleri ortaya çıkarttı diye savcı tutuklanıyor. Böyle acayip anlamıyorum ya. Dünyada hiç kimse ayağa kalkmadı, tepki göstermedi.
Smotrich dün yaptığı paylaşımda dedi ki eğer böyle bir şey kanıtlanırsa bundan sonraki hayatını parmaklıklar arası geçirmek zorunda kalacak dedi.
Nerede kadın savunucular nerede bizdeki kadın savunucular? Hadi ecnebi anladık da.
Açıkça zaten tehdit etti. Zaten bir asker olduğu için askeri şekilde yargılanacak.
İran'da kadın kriz geçirdi öldü de ayağa kalkıyordu dünya, Avrupa kadınlar, Türkiye'dekiler.
Netanyahu aynı şekilde bu askerlere arka çıkıyor.
Bu kadına tecavüz ediyorlar, Filistinli kadına.
Yani kadın gözaltına alınışı, buna sızdırması kadına korumadan ziyade burada bir kadının tutuklanmasına cesaret veren bir anlatım İsrail'de.
Kadın tutuklanıyor.
Gerçekten bütün bu hep konuştuğumuz işte o Siyonist yapının yönetiminin geldiği nokta ortada.
Allah Allah.
Hani açık açık burada görüntüleri izliyoruz.
Ha şuna bak, kadına duvar daha göre tecavüz o kadar askerler.
Biz bakmak istemiyoruz görüntülere. Ama İsrail'de kamuoyu bunu daha zorlamış durumda.
Ve gene bunu da ortaya eden İsrailli savcı kadın.
Ve kadını kurtaracaklarına diyelim. Kadını gözaltına almak istiyorlar ve oldu bittiye de olayı getirdiler gibi duruyor Cüneyt Bey. Şu anda
Tabii şu andaki şeyi unutmayalım Arda. Şu anda Benjamin Netanyahu ve azınlık hükümeti tamamen aşırı sağcılardan oluşuyor. Ve bu olayın da böyle bir kendi kamuoylarında şey yapmaya çalışıyorlar. Yani ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Bunun insani bir şeyi de yok.
Ne yapmaya işte görüyorsunuz yapmaya, ne yapmaya çalışıyorlar diyor.
Hukuku da yok. Yani işkencenin her türlüsünü gördük. Ben gittim Guantanamo'yu bizzat haber yaptım zamanında. İşte Ebu Garip'te pek çok işkence yöntemi gördüm. Ama ben böyle bir işkence yıllardır görmedim. Ve de adamlar sahipleniyorlar, gurur duyuyorlar bundan yani. Hani inan insanlığın hani kelimelerin artık bittiği bir nokta burası olması lazım.
Gurur duyuyorlar tecavüzü yani. Aha. Şunlar tecavüz eden tecavüzcüler. Sevgili kardeşler.